Evet efendim, sonunda o malum videoya gelmiş bulunuyoruz. Thunderbolts filmi post credit incelemesine hoş geldiniz. Bu videoda ne yapıyoruz? Thunderbolts filminin post credit, yani yazılardan sonraki sahnesinde neler yaşandığından bahsedeceğim ve ilerleyen yapımlarda bizi neler beklediğine değineceğim diyorum efendim. Ama tabii klasiktir, uyarı yapayım. Ne kadar anlaşılır olsa da başlıktan veya kapaktan. Video spoiler içermektedir. Filmle ilgili spoiler vermeyeceğim. Filmin kendisi ve olay örgüsüyle ilgili. Sadece post credit sahnelerinde neler yaşandığından bahsedeceğim. Telif gelmezse de bir iki görselle bu videoyu desteklemeyi düşünüyorum diyorum efendim. Ve o zaman sizlerden like'ımı rica ederek hemen videoya geçelim. Marvel Thunderbolts filminin post credit sahnesinde neler yaşandı ve ilerleyen Marvel yapımlarında buna özellikle Fantastic Four, Avengers Doomsday ve Secret Wars dahil olmak üzere nelere atıfta bulunuyor ya da nelere değiniyor teker teker konuşalım efendim. İyi seyirler. Evet, klasiktir. İlk önce izlemeyenler için ya da bilmeyenler için Thunderbolts filminin post credit sahnesinde neler yaşandı? İlk olarak jenerik aktıktan sonra Thunderbolts'un logosu ekranda belirdi ve bir anda Thunderbolts logosu New Avengers logosuna dönüştü. Evet, Thunderbolts ekibi filmin sonunda artık kendilerine New Avengers, yani yeni Avenger ekibi demek kararı aldılar. Avengers'ı Türkçe'ye çevirmeye çalıştım ama dürüst olmam gerekirse Avengers'ın tam Türkçe çevirisi yenilmezler değil. O yüzden yeni Avengers demek istedim, kusura bakmayın. New Avengers adını aldılar ve post credit sahnesinde şöyle bir diyalog yaşanıyor. Bu arada post credit sahnesi filmin sonundan yaklaşık bir yıl sonrasını anlatıyor. Arada bir yıllık bir atlama mevcut, onu da söyleyeyim. Bir yıl geçiyor ve öğreniyoruz ki Sam Wilson, yani yeni Kaptan Amerika'mız bu New Avengers'a telif davası açmış. Evet, telif hakkı davası. Avengers ismini kullandığı için Thunderbolts ekibine bir dava açmış yeni Kaptan Amerika'mız. Bunun üzerine bir muhabbet çeviriyorlar. Hatta Red Guardian şöyle bir cümle de kullanıyor espri niteliğinde. New Avengers'ı biz New Avengers mı yapsak? Yani sondaki S'yi Z olarak mı değiştirsek tarzı bir muhabbet, tatlı bir muhabbet çevriliyor. Bundan hemen sonra bu sahnenin akabinde ise gökyüzünde atmosfere giren bir uzay mekiği görüyoruz. Bu uzay mekiği tanıdık bir uzay mekiği. Henüz filmini izlememiş olmamıza rağmen fragmanlardan vesaire ve tasarımından da yola çıkarak söylüyoruz ki bu Fantastic Four. Evet, Fantastic Four Marvel Cinematic Universe'e geliyor. Çünkü bilmeyenler için Fantastic Four filminin geçtiği evren, yani Temmuz'da çıkacak Fantastic Four'un geçtiği evren bizim ana MCU evreninden farklı paralel bir evrende geçiyor. 60'ların retro geleceği adı altında geçiyor. Bizim dünyamıza, yani Marvel Cinematic Universe'e 616 dünyasına geliş yaptıklarını görüyoruz. Bu da ne demek oluyor? Tabii ki de Avengers Doomsday filmine artık geldiğimizin noktası oluyor. Yani bundan sonraki nokta Avengers Doomsday filmi olacak. Tabii Fantastic Four'un nasıl, hangi koşullarla ve niye 616 evrenine geldiğini bilmiyoruz. Bunu da Temmuz ayında tabii ki de Fantastic Four filminin de büyük ihtimal filmin sonunda ya da post credit sahnesinde öğrenmiş olacağız. Ama Thunderbolts filminin post credit'i bize şunu sunuyor ki artık resmi olarak hani Infinity Saga, Infinity War yolu, Road to Infinity War muhabbeti vardı ya zamanında. Şimdi de Doomsday Saga ya da Secret Wars Saga diyelim. Secret Wars Saga'ya girişimizi yapmış bulunuyoruz. Bundan sonra yaşanacak bütün olaylar Avengers Doomsday filmine hazırlık niteliğinde olacak. Zaten bundan önceki yani çıkan Marvel Cinematic Universe filmi Captain America Brave New World'un sonunda after credit sahnesinde yani post credit sahnesinde de şöyle bir muhabbet gerçekleşmişti. Lider farklı evrenlerde büyük bir tehditten bahsetmişti. Burada Doom'u esas alıyordu. Ve bu büyük tehdidin bu evrene geldiğini söylemişti lider Sam Wilson'a. Hatta bunun üzerine Sam Wilson Avengers ekibini tekrardan kurma fikrine kapılmıştı. Yani bir tehdit geliyor, bir uyarı aldım. Buna karşılık verebilmek için Avengers'ı tekrardan bir araya getirme fikrine sıcak bakmıştı diyebiliriz. Yani Avengers Doomsday filmi için hazırlıklar tane tane yapılıyor. Ana Avengers ekibimiz, daha doğrusu ana Avengers değil de Sam Wilson'ın kuracağı Avengers ekibimiz hali hazırda var. Thunderbolts yani artık yeni adıyla New Avengers ekibimiz var. Fantastic Four evreni 616 yani MCU evrenine giriş yaparak onlar da olaya dahil oldu ve yapılan açıklamalar yani Avengers Doomsday filmin hikayesinin olay örgüsünün ne olacağı açıklamasındaki tek eksik grubumuz X-Men oluyor. Orijinal Fox zamanında 2000'lerin başında başlamış olan Hugh Jackman'ın da dahil olduğu orijinal X-Men ekibi de olaya dahil olacak. X-Men ekibini büyük ihtimalle ya ilerleyen yapımlarda Fantastic Four gibi filmin post-credit sahnesinde bize gösterecekler ya da Avengers Doomsday filminin içerisinde olaya dahil edecekler gibime geliyor. Ama şunu söyleyeyim, artık Marvel yavaş yavaş toparlamaya başladı. Endgame'le bu Avengers Doomsday arasındaki dönem Marvel için aşırı sallantılıydı. Bir iniyorlar, bir çıkıyorlardı, bir rezalet işler yapıyorlardı, bir ortalama işler yapıyorlardı. Sağ solu belli olmuyordu yani Marvel'ın. Ama Doomsday'e böyle yaklaştıkça, gitgide yaklaştıkça artık Marvel'ın o Infinity War ve Endgame'deki kalitesine yavaş yavaş geri döndüğünü, tekrardan o Marvel hayranlarını bir araya getirecek yapımlara ya da kitleye ulaşacağını söyleyebiliriz. Avengers Doomsday filmi çok büyük bir yapım olacak. Özellikle Secret Wars'a giden bir yolda Secret Wars, Avengers Infinity War'dan da, Endgame'den de, Doomsday'den de çok ama çok daha büyük olacak. Evreni komple, hatta çoklu evreni konu alan bir film olacağı içinse yavaş yavaş aynı Infinity War'da olduğu gibi, yani Infinity Saga'da da olduğu gibi yavaş yavaş altyapılarını yapmaya devam ediyorlar diyorum. Onun dışında post credit hakkında bahsedebileceğim bir şey var mı diye düşünüyorum. Yok, bundan bahsettim. Thunderbolts ekibi New Avengers ekibi oldu. Sam Wilson New Avengers'a telif davası açtı, Avengers ismini kullandıkları için. Fantastic Four ekibi Marvel Cinematic Universe'a, yani daha doğrusu 616 616 evrenine girişini yaptılar. Ve artık Doomsday'in yolunda, yani Avengers Doomsday yolunda Büyük adımlar atılmaya başlandı diyorum efendim. Daha fazla bilgiyi büyük ihtimalle zaten Temmuz ayında çıkacak olan Fantastic Four First Steps filminde öğrenmiş olacağız. O zamana kadar efendim başka videolarda görüşmek üzere. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Videoya like atarak destek olabilirsiniz. Kanala abone değilseniz ise bir abone oluversenize be. Hadi be. Kırmayın beni. Bir abone ol. Videoyu beğen. Sonra ne yapıyorsan yap. Bay bay.